Hayatımın ortasında keşfettiğim pratik bilgiler. 1. Etiket bağını direkt çekmek elinizi incitebilir. Bunun yerine tamamen geçirin, sonra oku geri çevirin. Hafifçe çekince açılacaktır. Artık dişlerinizle uğraşmaya gerek yok. 2. Süt veya içecekleri böyle dökmek sıçratabilir. Sıçramayı önlemek için şişeyi yukarı doğru eğin. Kutudan içerken pipeti çekme halkasından geçirin. 3. Tek kullanımlık eldivenleri böyle sıkın. Daha iyi oturur ve kayma olasılığı azalır. 4. Tuvalet kağıdını doğru açmayı 30 yılda öğrendim. Ruloya iki kez basın, sonra çekirdeği çekin. Böylece kağıdı çekmek kolay ve hijyenik olur. 5. Bilekliği tek başına takmak için toka kullanın. 6. Bant kağıda yapışırsa direkt çekmek yırtabilir. Bandın iki ucunu tutup çekerseniz zarar vermeden çıkar. 7. Çorba paketlemek için torbanın ortasını tutun. Önde ve arkada birer düğüm atın. Bu şekilde sızdırmaz. 8. İşte çantaları açmak için kusursuz bir yöntem. Bir taraf tek, diğer taraf çift dikişlidir. Çift dikişli tarafta ikinci dikişi bulup kesin. İpin iki ucunu tutup çekin, açılacaktır. Daha fazla pratik bilgi için beni takip edin.